Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Beşiktaş'ta hem camia hem taraftar büyük bir mutluluk içerisinde. Geçen hafta Fenerbahçe'yi kendi evinde farklı mağlup eden ya da şöyle söyleyelim on kişi kaldığı maçta dört gol atarak Fenerbahçe'yi mağlup eden Beşiktaş Giresunspor maçını da üç bir kazanarak beşte beş yaptı. Bu da camiayı, hatta şöyle camiada şöyle bir sesin yükselmesine neden oldu. Neden olmasın, acaba Galatasaray'ı yakalayıp şampiyon olabilir miyiz cümleleri de kullanılmaya başlandı. Tabii ki çok kolay değil, onu özellikle söyleyelim ama netice itibariyle bu heyecanın camiaya geldiğini, taraftarı mutlu ettiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Evet, genel anlamda Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Hem içeriden hem dışarıdan. E, bu manada Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkıya devam ederseniz memnun oluruz. Şimdi içeriden bazı haberler vereceğim ama gerçekten de Şenol Güneş içeriden çok önemli bir haber verdi. Bu sene transferler, yapılan transferlerle birlikte önümüzdeki sene eğer gidenler olmazsa ya da gidenlerin durumuna göre değişebilir bu. üç dört transfer yapacağız diye Giresunspor maçı sonrasında açıklama yaptı. Doğal olarak dikkatler hangi bölgelere transfer yapılacak şeklinde bir soru işaretini oluşturdu. O bölgeleri söyleyeceğiz ve çok çok önemli isimlerden bahsedeceğiz ki o isimler gerçekten de heyecan yaratacak cinsten. Ee, şöyle de söyleyelim, o isimlerle ilgili temasları söyleyen de biz değiliz. E, yurt dışı kaynaklı gelen bilgiler olduğunu da net bir şekilde söyleyebiliriz. Onları da anlatacağız. Kim bu heyecan uyandıracak isim, onu anlatacağım. Muhteşem bir on numaradan bahsediyoruz. Hemen şimdi biz takım içerisinden bazı gelişmeleri sizlerle paylaşalım. Öncelikle Tayyip Talha e, ameliyat oldu. Sanıyoruz yeni sezonun da ilk bölümüne, yani birkaç ayına yetişme ihtimali düşük ama sonuç itibariyle genç bir oyuncu ameliyat oldu. Yeniden Beşiktaş formasına kavuşacağı günleri bekleyecek. Biz de geçmiş olsun diyoruz. Beşiktaş Kulübü Cenk Tosun'u biliyorsunuz Giresunspor maçında sakatlanmıştı. Trabzon'a götürmeme kararı aldı. Çünkü sakatlığıyla ilgili dört beş günde düzelme ihtimali var.
Bu noktada götürüp riske atmayalım düşüncesinin olduğunu söyleyelim. Amir'in de cezalı olduğunu vurgulayalım. Amir Hadzi Ahmetoviç'in hemen söyleyelim. E, Masuaku konusunda zaten biliyorsunuz artık orada işler hani pazarlık sonucunda biraz bonservis aşağı çekilebilir mi bilmiyoruz ama Masuaku'nun artık Beşiktaş'ta olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar Şenol Güneş biraz böyle bakalım Trabzon'da oynar mı oynamaz mı türünden cümleler söylese de ki şunu da söyleyelim, Şenol Hoca da çok neşeli. Yani çok neşeli basın toplantıları yapıyor. Hemen onu söyleyelim. Yine içeriden bir haber. Atletico Madrid'le on iki Nisan'da depremzedeler yararına çarşamba günü saat yirmide bir maç oynanacak. Atletico Madrid'le Beşiktaş arasındaki karşılaşmaya herkesi davet ediyoruz. Geliri tamamen depremzedelere gidecek. Simeone de bu noktada önemli açıklamalar yaptı. Herkesi bekliyoruz, bizi yalnız bırakmayın dedi. E, Muleka'ya Mısır'dan teklif var. E, üç milyon euro bonservis bedelinden bahsediliyor ama ben sanmıyorum bu rakama Beşiktaş'ın Muleka'yı bırakacağını. Daha biraz ciddi rakamlar gelirse belki düşünülebilir e, düşüncesindeyim. Öyle düşünüyorum. E, yine e, Beşiktaş'ı sevindirecek bir haber Gazprom'dan geldi. üç yıl süreyle stat isim sponsorluğu için altmış milyon eurodan bahsediliyor ki sözleşmenin bildiğim kadarıyla henüz imzalanmadığını vurgulayabiliriz. İmzalandığı andan itibaren Beşiktaş'ta bir rahat nefes alma şansı olacak. Umuyorum ki onu da o paraları da düzgün ve doğru kullanabilir Beşiktaş. Çünkü maalesef bu tür sponsorluklar oluyor ama bir türlü borçlarda azalma olmuyor. Ee, yine bu manada Rozier ile ilgili bir gelişme. Rozier'e istersen sezon sonunda bize beş milyon euro getirebilirsen gidebilirsiniz, e, gidebilirsin deniyor Rozier'e. Ya da Rozier Şenol Güneş'in basın toplantısında söylediği gibi kalacak, savaşacak, mücadeleye devam edecek. Bu iki seçenekten biri. Bu manada Dele Alli ile ilgili bir bilgi aktaralım size. Tedavisinin Türkiye'de üç hafta süreceği söylenmişti ama İngiltere'de on hafta sürecekmiş. Bu da ne demek? Yani geri dönmeyeceğim demek. Zaten onun geri dönmesini bekleyen kimse de yok Beşiktaş'ta. Onu da söyleyebiliriz. Bir anlamda onun da gittiğini artık vurgulayabiliriz ki Dele Alli hiçbir iz bırakmadan gitti Beşiktaş'tan, öyle vurgulayalım. Şimdi bir Redmond meselesi var ki e, biliyorsunuz Redmond e, son haftalarda e, iyi performanslar sergileyip biraz yukarıya doğru çıkışa başlayınca bu kez pazarlıkları e, yüksek e, telden, yüksek frekanstan başlatmaya çalıştı. E, ve bunu, bu manada da Şenol Güneş hani kalırsa mutlu oluruz ama e, o rakamlarla, yani ciddi rakamlarla kalması bizim için çok uygun olmayabilir dedi. E, Premier Lig'den e, teklifler var. Southampton'dan e, Biliyorsunuz Burnley istiyor. Onu söyleyelim. Southampton'dan gelen oyuncuyu. E, Sheffield United da istiyor. E, Premier Lig kulüpleri de istiyor. Onu özellikle söyleyelim. Yani hem Championship'ten hem Premier Lig'den teklifler var. Oyuncu da oraya gitmeye sıcak bakıyor. Gidebilir, sıkıntı yok. Çünkü hiçbir e, oyuncu vazgeçilmez değil. Yeri doldurulmayacak hiçbir oyuncu da olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz ki Beşiktaş'tan kimler geldi geçti. E, ama Şenol Güneş'in düşüncesi bir şekilde ivme kazandırdığı oyuncuyla yola devam etme e, şeklinde. Onu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim e, Şenol Güneş'in Giresunspor maçı sonrasında yaptığı açıklamaların açılımına. Orada neler var onlara bakmak istiyoruz. Şimdi e, orada olanlar şunlar. E, dedi ki Şenol Güneş, yani eğer oyunculardan gidenler olmazsa diyor. Tabii ki gidenler olabilir diyor. Yani bizim tutmak istediğimiz olduğu gibi gitmek isteyen, ayrılmak isteyenler de olacaktır. Eğer böyle bir durum olmazsa biz üç transfer yapma düşüncesindeyiz. Tabii bu üç olur, dört olur. Transfer yapma düşüncesindeyiz dedi. Peki hangi bölgelere transfer yapmak istiyor? Hemen onları söyleyelim. Birincisi sol öne yapmak istiyor. Çünkü Cenk Tosun oynuyor orada. Nkoudou'yla bağların koparıldığını söyleyebiliriz. Artık Nkoudou'ya yoluna bak dediler. Hatta Nkoudou'nun menajeri de çok e, tırnak içinde söylüyorum hoş olmayan diyeyim. Tır, tırnak içinde söyleyeceğim için hoş olmayan bir eylemle Fenerbahçe'ye oyuncusunu teklif etmiş. Bu da çok e, hani iki kulübü karşı karşıya getirmek anlamına geliyor ama Beşiktaş'la bağının artık koptuğunu söyleyebiliriz. Sol açık bölgesinde e, Borini'den bahsetmiştim size. Borini bekleniyor. E, ya da El Shaarawy. El Shaarawy de biliyorsunuz e, yani gelme konusunda sıcak. Roma'daki otuz yaşındaki oyuncunun e, iki bin yirmi üçte sözleşmesi bitiyor. Tıpkı Borini, Karagümrük'teki Borini gibi onun da sözleşmesini bitiyor. Tam bu sol açık bölgesine, sol öne e, transfer arayışları devam ederken enteresan bir gelişme yaşandı. Onu da sizlerle paylaşmaya çalışayım. E, Aboubakar, Kamerun milli takımından arkadaşı, iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi Lyon'da bonservisi olan oyuncuyla ilgili ki Rennes'de kiralık oynuyor. Ee, Bir teklif yaptı Şenol Güneş'e. Ekambi'yi alalım dedi. Bakalım Şenol Güneş bu konuda ne diyecek? Ama ben biliyorum ki Şenol Güneş'in bir numaralı listesinde bir numarada Borini var, iki numarada Shaarawy var, El Shaarawy, üç numaraya da şimdi Ekambi girdi. Yani seçeneklerden birinin Ekambi olduğunu söyleyebiliriz. Piyasa değerinin de on milyon euro olduğunu otuz yaşındaki oyuncunun rahatlıkla vurgulamamız gerekiyor. Şimdi ne dedik? Bir sol açık alınacak. İşte üç adayı da sizlerle paylaşmaya çalıştım. İkincisi orta sahaya bir sekiz numara tarzı oynayacak, bir zenginlik getirecek oyuncuya ihtiyaç var. Bu manada Zajc'ın isminden bahsetmiştim ama e, Şenol Güneş'le Ozan Tufan arasındaki ilişkiyi bilmeyen yok. Ee, Ozan Tufan'ın e, Ozan Tufan'dan çok yüksek verim alan bir hoca Şenol Güneş. Bir tek sorun var. Beşiktaş taraftarı ile Ozan Tufan arasındaki iletişim kopukluğu. Şimdi Şenol Hoca onu sağlamaya çalışıyor. Yani orta sahaya bir sekiz numara olarak Saiss ve Ozan Tufan'dan biri düşünülüyor. Zajc'ın da, Zajc'ın da bonservisi olmadığı gerçeğini söyleyelim. Fenerbahçe henüz de imza atmadı. Ve on numara diyelim ve on numaradan önce isterseniz e, stoper bölgesi, yani dedik ya bölgeler var diye üç ya da dört bölge. Stoper bölgesinde Şenol Güneş o mücadelesini yapıp alamadığı oyuncunun transferini yeniden gerçekleştirmek için harekete geçti Beşiktaş. Vitor Tormena, Braga'nın oyuncusu ki bu kez artık altı milyon euro istemişlerdi. Onun için e, görüşme tıkanmış ve Omar Colley'e dönülmüştü. Bu kez e, otuz dört maç, bir gol, bir asistle oynayan ve gerçekten sürekli oynayan, Konferans Ligi, Avrupa Ligi oynayan oyuncu e, Tormena'nın iki bin yirmi dörtte sözleşmesi bitiyor. E, ve e, dört milyon euroya indi. Bu güncel piyasa değeri dört milyon euro. altı milyon istemişti Braga. Şimdi artık sözleşmesinin bitimine bir yıl kaldığı için daha aşağı inecek. Tormena konusunda da çok ciddi bir e, gelişme yaşanabilir stoper bölgesinde. Yine Kiki Kouyate'de e, takip edilen oyunculardan biri. O da e, Montpellier'de iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var. E, yirmi dört maç oynadığını söyleyelim ve gelelim e, hani çileğe, kremaya dediğimiz bölüme. İşte orada da Isco'dan bahsetmiştik size. Hepiniz biliyorsunuz. E, Sevilla'da, e, Real Madrid'den Sevilla'ya geçmişti. dört aydır boştaydı. Ve şimdi Kolombiya basını muhteşem bir haber e, duyurusu gerçekleştirdi. Bütün Avrupa basınında da yer aldı. James Rodriguez'in, ki sezon başında takımlarımızla ismi yazılmıştı, Olympiakos'la ipleri kopardığını, transfer Beşiktaş'a transferine sıcak baktığını, otuz bir yaşında oyuncu yirmi üç maç bin beş yüz üç dakika oynamış, beş gol iki asist yapmış. Üstelik de bonservisi yok. James Rodriguez de heyecan uyandırır. Tabii ki eğer bunlar olmazsa Isco, James Rodriguez, Maxim konusunda da Şenol Güneş'in istekli olduğunu söyleyebiliriz. Ama bir James Rodriguez rüzgarı hem Beşiktaş taraftarını hem Beşiktaş camiasını hem de Avrupa'daki genel yapıyı heyecanlandıracaktır diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.